Hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş buldum. Ben ASR-I Zerafet Van Bayisi Süreyya AYKUT.
ASR-I Zarafet markasıyla yolunuz nasıl kesişti ve bu markayı temsil etmek nasıl bir duygu?
Yani bu markaya ilk başlayınca e, tavsiye üzerine gittik. Aysun Hanım'la tanıştık. Şartları bize çok uydu. Kendisi de çok e, anlayışlı, çok iyi bir insan olduğu için bize bayağı bir destek verdi. Bizim yolumuz böylece keşişti ve Van bayiliğine başladık. Çok da mutluyuz.
Peki e, Van müşterilerine e, sunumu itibariyle, modeller itibariyle e, tam manasıyla hitap ettiğinizi düşünüyor musunuz?
Evet, kendi ilimde bir numara olduğumu düşünüyorum. İyi ki Asr-ı Zarafet'im, iyi ki Aysun İçözgür bizle beraberiz. Yani inşallah yıllarca devam edecek bu bayiliğimiz.
ASR-I Zarafet markasıyla ileriki hedefleriniz ya da bugünkü projeleriniz üzerinden konuşacak olursak Van'da neler yapmayı planlıyorsunuz?
Yani e, rakiplerimiz çok fazla bizim. Daha daha öncü olmak istiyoruz. E, tasarımlarla, gelin başıyla, açık, türban, yani modeller farklı olmak istiyoruz. İnşallah bu yolda da adımlar atıyoruz ve e, başarılı olacağımıza inanıyoruz.
Başarılarınız daim olsun diyoruz. İyi eğlenceler diliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.